Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz Masal Diyarı'nın kapısının önüne. Hazırsanız hikaye diyarına gidelim ve bakalım bugün hangi hikaye ve hangi suremiz var? Emre, Akif, Asaf, hazır mısınız? Hadi Gülsüm, Zeynep, siz de dahil olun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerden yüksek sesle bir rüzgar istiyorum çocuklar sizden. Uuu, yel gibi. Derelerden şıkır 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 şıkır. Sel gibi aktık geldik hikaye diyarının kapısının önüne. Kapımız kilitli. Anahtarlarınız nerede? Benim anahtarım burada. Hadi açalım beraber. Çocuklar, ben bugün şıkırt diyeyim, siz şıkırt deyin. Hazır mısınız? Anahtarlarımızı taktık. Şıkırt, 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 şıkırt. Şıkırt, şıkırt. Aferin çocuklar. El birliğiyle kapıyı açtık. Bakalım hikaye sandığımızda bugün hangi hikaye bizi bekler? Çocuklar, bugünkü kitabımız Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yayına hazırlanmış Kur'an Bana Ne Diyor? Oku Diyor kitabı. Kitabımızın yazarları İbrahim Arpacı ve Sema Çelem. Bu kitapta Kur'an-ı Kerim'in içinde yer alan bazı surelerin anlamları ve hikayeleri var. Bakalım hangi sure hangi hikayeyle bizi bekler? Bugünkü hikayemizin ismi Filmin Sonu. Suremiz ise Nasr Suresi. Baba kuş, demek müjdelenen şey buydu ha dedi. Annesi, o insanların kalplerini kazanarak girecek bu şehre. Baksana, yanında binlerce sahabe ile Mekke'ye giriyor. Yavru kuş, müjdelenen şey ne baba, söyler misin dedi merakla. Baba kuş, dur bakalım, önce sana bir soru. Soracağım soruyu bilirsen müjdelenen şeyin ne olduğunu annenle birlikte sana söyleriz.
Yavru kuş, hmm, peki dedi. Soruyorum. Kuşların en şanslısı kim sence? Yavru kuş, tabii ki büyük babam. Çünkü o hem son elçiyi hem de onun anne ve babasını görmüş. Öyle değil mi anne? Annesi, aferin sana, bildin. Baba kuş, doğrusunu söylemek gerekirse bu kolay bir soruydu. Ben sana çocukların en şanslısı kim? Söyle bakalım diyecektim. Hmm, kim olabilir, kim olabilir? Şey, tabii ki buldum. Son elçi Hazreti Muhammed'in torunları Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan kardeşler. Baba kuş, evet doğru ama biz kuşlar için sormuştum bu soruyu. Şimdi söyle bakalım, yavru kuşların arasında sence en şanslı kim? Anne kuş, ben cevap vereyim. Tabii ki benim yavru kuşum. Ben mi? Dedi yavru kuş. Evet ya, bak sen elçinin Medine'den Mekke'ye, yani tekrar doğduğu topraklara mutlulukla geldiğine şahit oluyorsun. Üstelik şehri en güzel şekilde gören ağacın üzerindesin. Baba kuş, görüyor musunuz? Mekke'den gizli bir şekilde ayrılmak zorunda kalan son elçi. Şimdi bu şehre en şerefli şekilde giriyor. Allah'a binlerce şükürler olsun. Anne kuş, diyorum ki kuşların en şereflisi olan Hüdhüd, Süleyman peygamberin yardımcısıydı. Dilerim biz de bu son elçinin dinine güzel haberler getirip götüren haberciler olalım. Baba ve yavru kuş, amin. Biz kuşların sayısınca amin. Pınar, baba, anne, televizyon kapandı. Ayla, elektrikler gitti galiba. Baba, hanım şu mumu yak da bir görüverelim birbirimizi. İşte ha şöyle. Ayla, ama tam da en heyecanlı yerindeydi. Oldu mu şimdi? Müslümanların Mekke'ye girişini tam göremedik. Pınar, baba filmde demek müjdelenen buydu derken baba kuş ne demek istiyor? Ben de yavru kuş gibi merak ettim. Ayla, evet baba, demek müjdelenen buydu denen şey ne? Biliyorsan bize anlatır mısın? Annesi, siz iki cimcime gelin bakalım. Başınızı babanızın ve benim dizlerime koyun şöyle de babanız anlatsın bize. Ne de olsa siz ikiniz filmdeki meraklı ve güzel sorular soran yavru kuş gibisiniz.
Baba, Pınar'cığım, Aylacığım, güzel kızlarım. Müslümanlar Mekke fethine kadar çok sıkıntılar çektiler. Ve Allah son elçiye Cebrail meleği aracılığıyla bir sure indirdi. İsmi Nasr suresi. Allah'ın yardımı anlamına geliyor. Son elçi Hazreti Muhammed Mekke'yi fethetmeden önce inen bu sure bütün Müslümanlara bir müjde gibiydi. Ama açıkçası bu müjdenin tam olarak ne olduğunu hiç kimse tahmin edememişti. Hazreti Peygamber sahabeleriyle Mekke'ye giderken hiçbir sorun yaşamadığında anlamışlardı inen o surenin Mekke'nin fethi olduğunu. Pınar, çok kalabalıklardı Müslümanlar Mekke'ye girerken. Ayla, gördün mü onları? Annesi, evet kızım. Allah bu surede onu müjdelemişti. Ey peygamber! Allah'ın yardımı geldiğinde ve insanlar kalabalık bir şekilde İslam'a girdiklerinde Allah'a şükret diyordu. Şayet elektrik kesilmeseydi filmin devamında Mekke'ye girerken bu sözleri duyacaktınız. Ayla, Nasr suresi tam olarak Kur'an-ı Kerim'in neresinde? Babası, Kur'an'ın son kısmında yavrum. yüz onuncu sure olması lazım. Zaten üç ayet. Pınar, o zaman hemen ezberleyelim, öyle değil mi? Babası, söylemeyi unuttum çocuklar. Bu sure Kur'an-ı Kerim'in en son inen suresi. Durun da telefonumdan açayım. Buradan okuyalım. Bakalım sabaha kadar bu sureyi bana ilk kim ezberleyecek? Sabah oldu. Pınar ve Ayla harıl harıl Tebbet suresini ezberliyorlardı. Neden mi? Çünkü bu iki zeki kız kardeş o gece Nasr suresini ezberleyip sabah ise Tebbet suresine başlamışlardı. Bu kadar acele etmelerinin sebebi ise Tebbet suresinin de bir hikayesinin olmasıydı. Şimdi susalım da onlar ezberini yapsınlar. Evet çocuklar, bugünkü suremizde İzâ Câ ile başlayan sure, yani Nasr suresi. Kitabımızdaki hikayelerden biri, yani ayetlerin içindeki manaları hikayelerin içinde gördük. Bugünkü hikayemiz de ayetlerimiz de burada bitti. Gökten üç elma düştü. Biri siz kıymetli çocuklara, diğeri hikaye anlatıcısı Havva ablanıza. Üçüncüsü ise kime gitsin çocuklar? İki kız kardeşe gitsin mi? Evet, onlara gitsin. Afiyet bal şeker olsun. Bir dahaki programa kadar kendinize iyi bakın, olur mu çocuklar?